Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Yoğunluğu 10.000 kilogram bölü metreküp ve kalınlığı 15 mm olan silindirin üstten görünüm verilmiş arkadaşlar. O noktasından geçen ve sayfa düzleme dik eksene göre eylemsizlik momenti nedir demiş bize. Şimdi arkadaşlar biz tam vermedik ama geometrisi bilinen kütlelerin eylemsizlik momentini de göreceğiz. Ama ben şimdiden söyleyeyim. Eğer burada dik düzlem, disk düzlemi dikse arkadaşlar, burada IG bizim IG dediğimiz, yani ağırlık merkezinden geçen eksene göre eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m r kare olur arkadaşlar. R burada yarıçap. Ona göre işlemlerimizi yapalım. Burada zaten bileşik cisimler var. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir daireden diğer daireyi çıkaracağız aslında. Olay tamamen bundan ibaret. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben neyi biliyorum? Yoğunluğu biliyorum. Yoğunluğu bildiğim için gelip burada kütleyle işlem yapacağım ben. Dolayısıyla kütleyi bulabilirim. Kütleyi ben nasıl buluyordum? Örneğin bunu da bir silindir gibi düşünürsek sonuçta kalınlığı 15 mm bir dairemiz var. 15 mm yüksekliğimiz var. Silindir gibi düşünebiliriz. Gelip bir M eşittir Rho çarpı V diyelim bir. Rho'muz ne kadar? Yoğunluğumuz 10.000 kilogram bölü metreküp. Hacim için taban alanı çarpı yükseklik yapacağım. Dolayısıyla pi çarpı 0,3'ün karesi bölü 4 çarpı yükseklik için de arkadaşlar ne yapacağım ben? 0,3 dedim çünkü metre cinsinden almak istiyorum. Dolayısıyla benim yüksekliği de metre cinsinden ifade etmem lazım. 0,015 metre yapar. 15 milimetre. Dolayısıyla 0,015 yazdım. Bu işlemleri yaparsak buradan 10,60 kilogram olarak buluruz. Burada gelip artık O noktasından geçen eksene göre eylemsizlik momentini paralel eksen teoremini kullanarak yazabilirim. Nasıl yazacağım? I mesela OD diyorum arkadaşlar. Şöyle ne olacaktır? 1 bölü 2 M D, şöyle MD RD'nin karesi. Burada ne var arkadaşlar? Bu IG. Bir de artı kütle çarpı uzaklık karesi yazacağız. Yani M çarpı D kare diye yazacağız. Buradan işlemlerimize devam edersek 1 bölü 2 kütleyi kaç bulmuştuk? 10.6 çarpı yarıçapımız 0.3 metre, bunun karesi artı 10.6 çarpı 10, G noktasına uzaklığımızda O noktasının 0.3 metre olduğu için 0.3'ün karesi. Burada arkadaşlar IOD'yi ne buluruz?
43 kilogram bölü kilogram çarpı metrekare. Şimdi deliği hesaplayalım arkadaşlar. Biz daire için hesapladık. Deliği hesaplayıp çıkarma işlemi yapacağız. Şöyle delik için I, O, H diyorum. Hole. Ne diyeceğim arkadaşlar? 1 bölü 2 M R kare yine artı M D kare formülünü kullanacağım. 1 bölü 2. Burada arkadaşlar olmayan <laughs> diskin kütlesini hesaplamamız lazım. O yüzden onu hesaplarsak ne olacaktır? M eşittir rho V'den 10.000 çarpı 0 nokta yüksekliği yazalım hadi. Önce 0.015 çarpı pi çarpı 0.15'in karesi bölü 4 yapar. Taban çarpı yükseklik yaptık. Burada deliğin kütlesini 2.65 kilogram olarak buluruz. Dolayısıyla gelip burada yazacağım arkadaşlar. 1 bölü 2 kütlemiz ne kadardır? 2.65 çarpı uzaklığımız ne kadar? 0.15 karesi artı 2.65 çarpı 0.25'in karesi. Burada yaparsak işlemlerimizi ne buluruz? 0.195 kilogram çarpı metre kare. Şimdi ne yapacağız biz? Sistemimizin eylemsizlik momentini bulmak için tabii ki de I, O diyeceğiz. I, O, D eksi I, O, H diyoruz. Yani 1.43 eksi 0.195 dersek 1.235 kilogram çarpı metrekare olarak buluruz.